Evet. Video kesilmiş oldu. Ne yapalım? Oradan çıktık ama kısa bir video oldu. Olmazsa bir şeyler yapacağız herhalde. Buradan dönelim. Aşağıdan artık yukarı doğru çıkarız. Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Çekimimize devam ediyoruz. Bugün pazar. Bildiğiniz gibi. Tolga Bisikletçi. <laughs> Ne yapmış böyle, ateş yakıyorlar. Çay yapacaklar herhalde. Hoş bulduk. Bu ne ya? Bu teşkilat ne böyle? He? <laughs> Evet. Tolga sana kolay gelsin. Ben çekim yapıyorum. Çekim yapıyorum abi. Zamanım fazla yok. Tamam hadi görüşürüz. Çay içecekler herhalde. Hazırlık yapıyorlar. Evet. Tahmin ettiğim gibi denizde dalga da var. <clears throat> Bir teselli ver, bir teselli ver. Yarattım Mecnun'a bir teselli ver. Sevenin halinden sevenler anlar. Gel de gör halimi. Ben zaten aşkın tiryakisi olmuşum. Ömür boyu derdinle olmuş. Dün bayağı yağmur yağmıştı. Yağan yağmurlardan dolayı denizin rengi değişmiş. Suyun karıştığı yerde. Sevgi yolu çok sessiz.
Sevgi yolunda yürüyüş yapanlar var. Şarköy'de bayağı insan var yani. Bakmayın insanlar dışarı çıkmıyor ama Şarköy kalabalık. Ay çok güzel bir çiçek var ya, tam fotoğraflık. Vallahi billahi çok güzel. Dönüp çeksem mi acaba? Çok hoşuma gitti. Denizin üstüne ışıl ışıl bir renk var.
How are you?
Hello.
Senin kapak geldi ama sen yoksun. Amcam karar veremedi ne tarafa gideceğine. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitiriyorum. Bir başka videoya yine devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.